Bismillahirrahmanirrahim. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, bize varoluşumuzun gayesini, hikmetini öğreten Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Bizim tarihimize baktığımız zaman nice kitaplar vardır, çok parlak, çok yaldızlı cümleleri vardır, muhteşem başlıkları vardır vesaire, derin böyle felsefesi vardır. Ama yazar tarafından yazılmıştır. Belki yazdığı sene, yazdığı asırda birkaç kişi okumuştur, orada kalmıştır. Ama bazı kitaplar vardır. Hiç şöyle yaldızlı parlak cümlesi yoktur. Sadedir, mütevazidir. Fakat asırlarca bütün insanlar o eserlerden istifade ederler. Öğretmenler de öyledir. Yani sınıfa girer, baştan sona kadar böyle tahtayı doldurur, çok bilgi yükler, çok bilgi verir ama teneffüse çıkınca o orada kalır. Fakat eğer hoca gönlünü koymuşsa, kendisini sevdirmişse, ahlakını, ihlasını, samimiyetini dersle birlikte eğer öğrencilerine aktarabilmişse, kalıcı olan o. Din eğitimi, din öğretimi, bir milleti tarih sahnesinde sürekli kılan, bir milleti millet kılan değerlerle birlikte tarih sahnesinde sürekli kılan çok önemli bir konudur. Sadece bir milli eğitim müfredatının bir konusu değildir. Çünkü milletleri millet yapan kimliktir. Kimliği oluşturan unsurlar vardır. Kimliği oluşturan dil mesela kimliği oluşturan bir unsurdur. Kültür, coğrafya, vatan mefkuresi. Bütün bunlar kimliği oluşturan unsurlardır. Milleti millet kılan, o millete hüviyetini kazandıran unsurlardır. Tarih bize gösteriyor ki, milletleri millet yapan o kimliğin asıl koruyucusu dindir. Kimliğin en derinlerinde yatan bütün değerler manzumesi dinden neşet eder. Din, milleti oluşturan kimliğin en derinlerinde duran bütün değerler manzumesi içine alır. Bunu aldığınız zaman, bunu yok ettiğiniz zaman o milletin kendi kimliğini muhafaza ederek tarih sahnesinde süreklilik kazanması mümkün değildir. O kimlikler yok olunca aslında insanlık kayboluyor. Onun için din eğitimi, din öğretimi öyle sıradan bir müfredat konusu değil, bir varoluş konusu, bir milletin varoluş konusu.
Bir milletin bekası ile ilgili bir meseledir. Size onun için ihtiyaç var. İyi ki varsınız ve sizin olmadığınız bu derslerin, bu ilmin, irfanın olmadığı bir Türkiye kendi kimliğini kaybeder. Onun için din eğitimi, din öğretimi o kadar önemlidir ve milletimizin bekasını ilgilendiren önemli bir mesele olarak görmemiz lazım. Sadece din öğretmek değil, sadece din öğretimi, din eğitimi değil, hangi din? Hangi dini öğreteceğiz? Bu da çok daha önem arz etmeye başladı. Hatta bu İslam dünyasının bir güvenlik sorununa dönüştü. Hangi dini öğreteceğiz? Çünkü bilhassa iletişim çağında yaşıyoruz. Enformatik bir cehalet ortaya çıktı. Bilgi yüklenerek cehaleti pekiştiren, bilgiyle, bilgi yüklemek suretiyle cehaleti arttıran çok önemli bir durumla, çok kötü bir durumla karşı karşıyayız. Öyleyse hangi din? Hangi din? Bu milletin tarihinde medeniyetler üreten o bir ana yolumuz var. O ana yolu nasıl öğreteceğiz? Çocuklar bu ana yolu bilgisayardan öğrenebilirler mi? Elbette bunu yüz yüze, gönül gönüle, öğretmenden hocaya ancak bu en güzel bir şekilde anlatılabilir. Bunun için de her öğretmenimizin ilimle mücehhez olması gerekiyor. Her öğretmenimizin, her hocamızın aynı zamanda öğrenciliğini sürdürmesi gerekiyor. Sürekli okuması gerekiyor. Sürekli kendisini yetiştirmesi gerekiyor. Sürekli kendi aramızda çalışmalarımızı devam ettirmemiz gerekiyor. Ders halkalarımızın sürekli canlı tutulması gerekiyor. Kendi aramızda ders halkalarımızın olması gerekiyor. Sadece formel din, işte hizmet içi eğitimle falan iktifa etmeyip kendi aramızda sürekli bizim hem bir taraftan Kur'an'dan, sünnetten, hayattan haberdar olan, sürekli gerçekten hangi dini nasıl öğreteceğimizi öğrencilerimize öğretmek için daima bir çaba ve gayret içerisinde olmamız gerekiyor. Camide görev yapan, mihrapta görev yapan arkadaşlarımızın sürekli kendisini yenilemesi gerekiyor. İmam Hatip'te, lisede, ortaokulda çocuklara din-i mübin İslam'ı öğreten bütün hocalarımızın sürekli kendilerini yenilemeleri gerekiyor. Hangi dinden sonra metot çok daha önem arz ediyor. Nasıl bir yöntemle, hangi dini nasıl öğreteceğiz? Nasıl bir yöntemle öğrencilerimize bunu iletmemiz gerekiyor? Elbette burada örneğimiz Allah Resulü, peygamberler, büyük muallimler, Burada da ciddi sorunlarla karşı karşıyayız. Metot, hikmetli yöntem çok önem arz ediyor. Nasıl bir metotla dini çocuklara öğreteceğiz? Bugünün çocuklarına, bugünün gençlerine, mesela biz kendi gençliğimizde, kendi çocuklarımızda, çocukluğumuzda hocalarımızın bize öğrettiği metotla, aynı metoda başvurarak öğretebilir miyiz acaba? Bilgiyi dini ve gayri dini diye ayırmak felaket olmuştur. En büyük hatalarımızdan bir tanesi budur. Kimya ne kadar İslami bir bilgi ise, tefsir o kadar İslami bir bilgidir aslında. Kainatın ayetleriyle kitabın ayetlerini ayırdığımız gün zaten sekülerizme boyun eğmiş oluruz. Kitabın ayetleri kainatın ayetlerinden ayrılmaz. Kainat Müslümandır. Tabiat Müslümandır. وَلَهُ أَسْلَمَ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ تَوْعًا وَكَرْهًا. Yerde ve gökte var olan her şey Allah'a teslim olmuştur buyuruyor Cenab-ı Hak. Biz üç kitabı birbirinden ayıramayız. İnsan, kitap, Kur'an ve kainat. Bunları ayırdığımız zaman biz yanlış bilgi vermeye başlamış oluruz. Hikmetsiz hüküm bilgisi yükleyerek, prospektüs bilgisiyle, ilmihal bilgisi vererek bugünkü gençlere biz faydalı olamayız. Biz mutlaka bütün bunları aynı zamanda vereceğimiz, öğreteceğimiz bütün hükümleri hikmetleriyle birlikte öğretmek zorundayız. Hepinizden Allah razı olsun. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.